Çok kıymetli Sayın Valim, Kırım Türkleri Kültür ve Dayanışma Derneği Genel Başkan Vekilimiz, Ankara'dan köyümüze teşrif eden çok kıymetli misafirlerimiz, ilçemizin çok kıymetli siyasi parti yöneticileri, sivil toplum kuruluşları, başkan ve temsilcileri, değerli hemşerilerimiz, bugün altıncısını tertip etmiş olduğumuz Tepreç Şenliği'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Biraz önce köy muhtarımızın ve Vecdi Bey'in de ifade ettiği gibi bu yıl itibarıyla bu etkinliğin altıncısını tertip ediyoruz. 6 yıldan bu yana Toydemir köyümüz gerçekten Kırım Türkleri için özellik arz eden ve ağaçlandırma konusunda gerçekten örnek teşkil eden çalışmalara ev sahipliği yapmıştır. Bugüne kadar 7000 civarında fidan toprakla buluşturulmuş ve aynı zamanda bu fidanların hemen hemen tamamı tutmuştur. Önümüzdeki birkaç yıl içerisinde bu sayı 12 binlere, 15 binlere de mutlaka ulaşacaktır. Tabii yapılan bu etkinlikler özellikle Kırım Türklerimizin gelenek ve göreneklerinin unutulmaması, genç ve yeni nesillere aktarılması açısından büyük önem taşımaktadır. Bu şenlikler aynı zamanda belki de toplanmak için, bir araya gelmek için birer vesile de teşkil etmektedir. İnşallah geleneksel hale gelen bu etkinliklerimiz önümüzdeki dönemlerde de devam edecek ve etkinliklerimiz çok daha çeşitli alanlarda devam edecektir. Tabii bu seneki etkinliklerimizde özellikle hava şartlarının elverişsizliği nedeniyle ve de bugün tüm ülkemizde yapılan üniversiteye giriş sınavı nedeniyle etkinliklerimize katılım arzu ettiğimiz kalabalık maalesef oluşmadı. Ancak buraya kadar teşrif eden bütün misafirlerimize ben teşekkür ediyorum. Bu güzel etkinliği tertip eden başta dernek başkanlarımıza, köy muhtarlığımıza, emeği geçen bütün arkadaşlarımıza ben şükranlarımı sunuyorum. Tabii bugün aynı zamanda Babalar Günü. Ben bu vesileyle de bütün babalarımızın Babalar Günü'nü de tebrik ediyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi eğlenceler diliyorum.